Hocam bugün bir haber çıktı akşam saatlerinde. O konuda sizin biraz önce de reklam öncesinde de söylemiştiniz.
Şeyle ilgili Erden
Erdem Bey'le ilgili, Erden Timur'la ilgili ne söyleyeceksiniz? Erdem Bey de bağlanabilir isterse.
Evet vallahi yazıyorum ama Amerika'da şu an.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne özellikle JF Kennedy'ye indiğinde New York'a pasaport polisini geçersin.
Herhalde ne durumda bilmiyorum.
Vizen olmasına rağmen isterse seni almayabilir içeri. Kimseye de hesap vermez.
Allah geri çeviriyor.
Vizen var. Bakar niye geldin der. Sen anlatırsın. Deport der. Almaz. Almak zorunda değil.
Deport.
Hayır deport yer. Almıyorum seni ülkeye der. İlk uçakla gönder.
İsterse yani.
Geri dönüyorsun
Ama vizen var. Geç o işleri der.
der.
Ve gümrük polisleri umumiyetle de çoğu eski mültecidir. Yasa dışı yollarla Amerika'ya girip sonra
Allah Allah.
Doğru, doğru diyor, doğru diyor.
vatandaşlık kapıp polis, gümrük muhafaza memuru olmuş. Oraya koyarlar ki hani dinsinin hakkından imansız gelir, o onları çözer diye.
Vay be.
Fakat Amerika'da bir sistem var. Sınıra geçiyorsun, pasaporta kaşeyi vuruyor, parmak izi, göz möz geçtikten sonra iki tane adam gelebilir. Bu iki adam polistir, umumiyetle sivil kıyafettedir. Bir gelir misiniz odaya der. Oda yaklaşık 100 metre uzakta bir odadır. Senin şuradaki odan gibi veya...
Sorgu odası mı hocam?
Şimdi buna gözaltı işlemi diyemeyiz ama sorgulanmış Erden Timur.
Evet.
İki gün önce New York'a inmiş, sınırı geçmiş.
Evet, 4-5 dakikalığına.
Mr. Timur gelir misiniz demişler. Pasaport alırlar önce.
Doğru.
Odaya geçersin. Sorarlar. Bana iş olmadı. Sorarlar ama niye geldi? Erden Timur'a demişler ki New York Belediye Başkanı Adams'a rüşvet verdin mi?
Yazın arkadaşlar, Erden Timur olayını anlatıyor diye.
Hayır. Senden Adams adına veya kendisi para istedi mi, rüşvet istedi mi? Hayır. Peki demişler, buyurun gidebilirsiniz. Olay bu. Buna gözaltı eylemi diyemeyiz.
Değil gözaltı.
Ama bir sorgulama, resmi sorgulama bu. Yani ben o odaya gelmiyorum hop diye.
O da Brooklyn'de yatırım olduğu için 2 dakika sonra.
Bir dakika. Yani şunu diyemezsin.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Siz kimsiniz, hadi bakın dalganıza ben.
Yok hocam her yerde çeviriyorlar zaten hocam.
Ama çeviren adam yancılar falan değil.
Tabii canım çevirirler.
Resmen oranın gümrük polisi de değil.
Hocam her yerde çeviriyorlar.
Başka bir polis.
Havalimanı polisi.
Biliyorum hocam, git Londra'ya git, orada bekliyor kapıda. İtalya'ya git bekliyor. Money var mı? Para sokuyor musun içeriye falan filan.
Doğru, doğru, doğru.
Hep çeviriliyor içeriye.
Hayır hayır hayır, o bu farklı bir şey.
He?
Onu soran gümrükten çıkarken havalandan dur der. Deklare edeceğim para var mı, altın var.
Polis o.
O başka bir şey. O rutin uygulama. Bu sıra dışı bir uygulama.
Ya biz hocam ya o ayrı, tam ayrı.
Yani bir gün içinde 1000 kişi giriyorsa New York'a belki iki kişi yapıyorlar bunu.
Hocam biz Türklere çok iyi davranmıyorlar biliyor musun?
Bu doğru.
Havaalanlarında böyle Almanya. Allah onları kahretmesin ya. O Almanlar var ya. Hele o Nazileri falan var onların. O pasaport. Ya böyle bir ne yapacağım lan, senin memlekette mi kalacağım? Geliyorum, işim var, döneceğim. Düğüne geldim bilmem ne. Gidiyorum abi, Londra'ya giriyorsun. Niye geldin? Neden geldin?
Aynen, aynen, aynen.
Kaç günlüğüne geldin? Çantanı açıyor. El çantası bakıyor. İlaçlara bakıyor. Tansiyon, şeker diyorsun. Bilmem ne diyorsun.
Çok doğru söylüyor.
Şimdi nasıl diyeceğim ben tansiyon? Nasıl anlatacağım İngilizce tansiyon, şeker? Bu ne ilacı, bu ne ilacı, bu ne falan. Böyle biz Türklere enteresan davranıyorlar biliyor musun?
Aynen.
İnan diyorum.
Doğru, doğru.
Hep böyle abi. Bunlar hep böyle ya.
Enteresan değil o.
Şey diye bakıyor böyle.
Bizi bizden başka seven yok.
Potansiyel.
Uçağa bindin mi Londra'ya, New York'a indin mi?
Hocam bizi bizden başka seven yok hocam.
Bir dakika, hayır abi. New York uçağına veya Londra uçağına veya Almanya, Münih uçağına bindiğinde bütün uçan yolcuların seceresi çıkıyor.
Yok hocam, oradan havaalanından bakıyor. Bir dakika gelsene diyor. Adam buradan geçiyor, çağırmıyor. Geçen gün bizim arkadaşımla gittim. Allah'tan onun İngilizcesi İbrahim Argun var, bizim İbrahim Argun.
Evet.
İbrahim Argun İngilizcesi çok iyi, Allah'tan anlattı. Anlatamıyor, anlayamıyor. İngilizce de yani anlatıyorsun. İşte şöyle bu.
Bir sinyal daha vereyim mi? Hadi bunu da herkes bilsin.
Ha. Kim o?
Londra'ya, New York'a filan giren her turist o polar mı denir, ultra şey, infraruj şeyle bütün herkes vücut, heyecanlı vücut farklı bir
Ha, infra şey bilmem ne.
Enteresan ne biliyor musun hocam?
renk veriyor. Bir dakika anlatayım. Yani bugün orada bilgisayarın tepesine oturan yüzlerce insan içinde bir adam farklı bir renk veriyor.
Bir de neyi çeviriyorlar biliyor musun?
Bu potansiyel her şeydir.
Bir de neyi çeviriyorlar biliyor musun hocam? Onu ben o zaman öğrendim. Yalandan telefonda konuşuyormuş gibi yapıp gideni.
O kolpadır klasik.
Hani şeyden heyecanlanma, hani heyecan veya bir şey.
Tabii.
Hay dikkat dağıtı.
Telefonda onları çeviriyorlar biraz daha.
Ama bir de yukarıdan sinyal geliyor.
Bizim bir şey söyledi. İbo söyledi o gün. İbo dedi ki abi dedi, sordu. Niye telefonda konuşanlar tedirginliğini <laughs> şey yapıyorsun falan. Ama bir gerçek, havaalanlarında sıkıntı yaşıyoruz arkadaş ya.
Evet.
Çok sinirleniyorum ya.
Evet, teşekkür ederim.
Ben de.
Derin Futbol'da yarın, artık bugün diyelim, sinirlenme Sinan abiciğim. Sen onlara çantanı açtırma.
Ay nasıl açıyorlar, her şeye bakıyor adam, her şeye bakıyor.
Boş ver. Malatya Spor'umuza buradan selam. Malatya Spor'a destek bekliyoruz hala. Malatya Spor zor durumda. Malatya Spor'un bu halinden mutlu olan var mı yeni Malatya Spor'un? Yani 17-18 yaşında çocuklarla sahaya çıkıyorlar. Sırf Malatya için, Malatya şehrinin ayakta kalması için Malatyalı çocuklar sahaya çıkıyorlar ve geçen hafta 3, bu hafta 3 tamam ama yani Malatya Spor'a destek lazım. Malatya Belediye Başkanımız elinden geleni yapıyor, biliyorum, görüyorum. Ama sadece Malatya Belediyesi ile bu iş olmaz. Yeni Malatya Spor'a tüm Malatyalı iş adamlarının, tüm Malatyalı siyasetçilerin, yani hangi partiden olursa olsun, hangi partiden olursa olsun tüm Malatyalı siyasetçilerin, Malatya dışında oturan İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da, yurt dışında tüm Malatyalıların elini cebine atması lazım. Daha enkaz yeni toplanıyor. Hala enkaz var. Ama bu enkaz kalıcı olmasın. Tüm Malatya'ya yardım edilmesi gerekiyor. Malatya Spor, yeni Malatya Spor ayakta kalırsa Malatya için umut olur. Bak tekrar söylüyorum. Yeni Malatya Spor ayakta kalırsa Malatya'da ayağa kalkar. Futbol çok şeydir. Futbol asla sadece futbol değildir.
Malatya'yı el birliğiyle ayağa kaldırmamız lazım. Ben Malatyalıyım, Malatya doğumluyum. Kışla Caddesi'ni, Kerne'yi, Sıtmapınar'ı her yeri çok iyi biliyorum. Eski adıyla Tecde'yi her yeri çok iyi bilen birisiyim. Ben Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum. Ama buradan rica ediyorum. Bütün Malatya halkına sesleniyorum. Dışarıda bulunan Malatya halkına, Malatya sınırları içerisindeki Malatyalıların şu anda buna yetecek gücü yok. Ama tüm Malatyalı iş adamlarına sesleniyorum. Malatyalı siyasetçilere sesleniyorum. Hep birlikte Malatya'ya yardım edelim, destek olalım. Ben Ertem Şener olarak bir telefonunuzla, bir mesajınızla her zaman yanınızdayım. Ama tekrar ediyorum, buradan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan, Sayın Hacı Osmanoğlu'ndan, Sayın Bakanımız Osman Aşkın Bak Beyefendi elinden geleni yapıyordur biliyorum. Lütfen Malatya'ya sahip çıkalım. Malatya'nın içi kan ağlıyor. Malatya halkının içi kan ağlıyor. Malatya Spor mağlup oldukça da Malatya Spor'un içi kan ağlıyor. Biz Malatya Spor'a maç verin falan demiyoruz. Malatya'ya destek, tesisler darmadağın olmuş durumda. Stat darmadağın olmuş durumda. Malatya'ya destek olalım ya. Malatya gerçekten sıkıntılı durumda. Ben anlatamıyorum, defalarca söylüyorum. Yani o toprakların bir evladı olarak söylüyorum. Yani yok. Olsa yok. Brezilya milli takımının yıldızları Carlos'a, Serginho'ya o dönem paraları verilemediği için, kulüpten paralar ödenemediği için 30 sene önce, 35 sene önce Malatya halkı yağlı ekmek yaptırırdı. Kayısı, kutu kutu kayısılar, Malatya peynirleri götürürlerdi evlerine. Malatya halkı böyle bir halktır. Rica ediyorum tüm siyasetçilerimizden. Siyaset dışı konuşuyorum ama tüm siyasetçilerimize sesleniyorum. Öyle seçimler yaklaştığında falan gitmeyin Malatya'ya. Şimdi gidin. Şimdi giderseniz bak kış geldi yine. İnsanlar hala orada dışarıda sokakta kalanlar falan var böyle. Duyuyorum, çok acayip şeyler duyuyorum. Devletimiz elinden geleni yapıyor tabii ki. Her vatandaşa tabii ki sarılıyor orada. Ama her şeyi de devletten de bekleyemeyiz. Ben tüm kulüplerimize de sesleniyorum. Sayın Ali Koç'a, Sayın Hasan Arat'a, Sayın Dursun Özbey'e, Sayın Ertuğrul Doğan'a. Malatya'ya yardım edin. Dört başkan beraber gidelim, birlikte gidelim. Hep beraber gidelim. Bir maça beraber gidin lütfen.
Tesisleri bir görün. Sayın Ali Koç Kulüpler Birliği Başkanısınız. Evet, Süper Lig'in Kulüpler Birliği Başkanısınız. Ama bence size yakışan Ali Koç'un hem iş adamı olarak hem Kulüpler Birliği Başkanı olarak size yakışan Malatya'ya gitmeniz, Malatya'da bulunmanız, tüm kulüp başkanlarını toplayarak bir maçına beraber gidin Malatya'nın. Malatya'nın yediği gollerde sizin de gözleriniz yaşaracak. Yedek kulübesinde futbolcu yok. 6 Şubat'ta geçen sene yerle bir olan, 4'te 3'ü yok olan bir şehirden bahsediyorum. Allah rızası için ya. Öyle seçimlerde falan gitmesin kimse Malatya'ya. İşi düştüğünde gitmesin kimse Malatya'ya. Malatya halkı vefalıdır, cefalıdır. Unutmaz biliyor musunuz bu günleri? Unutmaz. Ben ailemden falan değil, ben ailece Malatyalıyım. Ama ben oradaki Malatyalılardan biliyorum. Sizden rica ediyorum. Malatya'ya sahip çıkın. Malatya'ya sahip çıkın. Kış geldi. 17-18 yaşındaki çocuklarla oynuyorlar. Düşsün 2. lige, 3. lige, amatöre düşsün. Kaybedelim. Ama bir futbol topu dünyalar kadar büyüktür aslında. İnsanlara umut olur ya. 1,5 saatliğine Malatya'nın acısını unutturun ya. Malatya'ya sahip çıkın. Malatya tekrar Süper Lig'e çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama sahip çıkın bir şekilde yani. Futbolun ucundan tutun, başka bir şeyden tutun, öbür tarafından tutun. Yani bir şeyinden tutun ama bu futbol olsun mesela. Her şeyi Malatya Spor yönetimine, Malatya Belediyesi'ne, her şeyi devlete bırakmamak lazım aynı zamanda. Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu, sizden ricada bulunuyorum. Sizden şahsen hiçbir isteğim, talebim olmaz. Ama böyle bir kredim varsa kulüp başkanlarında, 4 büyük başkanda böyle bir kredim varsa tüm kulüp başkanlarına sevgimi, saygımı hepsi bilir. Böyle bir küçücük bir kredim varsa 30 senelik iş hayatımda da, yaptıklarımla da, her şeyimle de bu krediyi ben Malatya için kullanmak istiyorum. Sizden rica ediyorum. Bir Malatya'ya elinizi verin. Elinizi verirseniz o halk sizin elinizi bırakmaz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi geceler diliyorum.